Heterokromi, iki gözün renklerinin farklı olmasına verilen ad. Çok nadir görülen bir durum ama bir gören bir daha bakmadan geçemiyor. Bu durumu yaşayan üç gençle tanıştıracağız şimdi sizi. Kahramanmaraş'a gidiyoruz.
İnsanların arasından tek benim gözümün böyle olması çok hoşuma gider. Gidiyor da.
Çok iyi, doğuştan olduğu için çok seviyorum.
Gözlerinin biri mavi, diğeri kahverengi. Görenler gözlerine inanamıyor, bir bakan bir daha bakıyor.
Küçükken daha çok ilgilerini çekiyorlardı. Şimdi öyle değil. Lens taktığımı düşünenler de var.
Kahramanmaraş'ta yaşayan Yasin ve Elif iki kardeş. Gamze ise bu iki kardeşle akraba olmamasına rağmen aynı özelliğe sahip.
Yasin ile Elif kardeş ve her ikisinin de sağ gözü mavi. Gamze ise onlarla aynı mahallede dünyaya geldi, aynı mahallede yaşıyor ama onun sol gözü mavi. Sağ gözü ne renk?
Mavi miydi? Ben pek bakmıyorum gözlerim öyle.
Ben doktor olmak istiyorum.
Ne doktoru?
Diş.
Göz doktoru beklerdim.
Görenler çok memnun oluyor yani keşke bizim de böyle bir çocuğumuz olsaydı diye.
Hamile olan kadınlara dedim ki Elif'e bakın iyice, gözünüzü iyice Elif'e bakın dedim. Çocuğunuzu Elif'e çeksin, Elif gibi çocuğunuz olsun dedim.
Bir gözü mavi, diğer gözü de kahverengi olan bu çocuklar Van kedisine benzetiliyor. Gamze bu durumdan oldukça hoşnut ama Yasin onun gibi değil ve kendisi de Van kedisi denilmesini istemiyor.
Bizim mahalleye gidip Van kedisi desen tanırlar ama Gamze deseniz tanımazlar.
Benim fazla hoşuma gitmiyor.